Herkese merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi ne odamdayım ne de tek başımayım. Bugün kardeşimle e, bir video çekeceğim. Instagram'dan size sorularınız varsa sorularınızı bize sorun dedim. Ama aynı zamanda da yemek yapacağız. Eğer benim iki bin on dörtten öğrendiklerim videomu izlediyseniz büyük bir ihtimalle biliyorsunuzdur ki benim yemek yap- yapma şeylerim gerçekten sıfır. O yüzden bakalım neler olacak. O da aynı anda dediğim gibi sizin bize sorduğunuz soruları cevaplayacağız. O yüzden hazırsanız başlayalım. Neler kullanıyoruz şimdi? Anlat.
Un, şeker,
Oh.
oh.
<laughs>
<laughs> üç tane muz, kabartma tozu, <coughs> yağ, yumurta, bunun adı ne?
Vanilya extract.
Vanilya extract, tuz ve çikolata parçacıkları.
Blender'da o zaman. Şimdi muzları blender'da şey karıştıracağız, ezeceğiz.
İlk soru, beyaz çikolata bir bir bir'den iyi anlaşıyor musunuz?
İyi anlaşıyor musunuz nedir? Yani onu bir şey yapalım.
Kavga ediyor musunuz yani?
E, etmiyor.
Çok.
Yani sence?
Yoksa kanka gibi misiniz yani? Bir tane soru daha geldi.
Sence nasıl?
Yani bence kavga etmiyoruz ama yani kavga ettiğimizde de böyle beş dakikada falan oluyor.
Evet, sonra şöyle bir şey var. Hani kavga ediyoruz sıklıkla. Hani çok sık kavga etmiyoruz da bazen kavga ediyoruz. Ama şöyle oluyor. Hani kavga ettikten yaklaşık...
Şey istersen.
Ha, tamam. Kavga ettikten yaklaşık böyle bir hani on beş dakika sonra falan hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz.
İkinci soru Yağmur Erbek'ten. Köpeğinizin adı ne? Kaç yaşında ve şimdiye kadar hangi evcil hayvanlarınız oldu?
Sen söyle istersen.
Köpeğimizin adı Daisy. Bir buçuk yaşında. Ve evcil hayvanımız oldu ama hepsini yani ablam öldürdü diyebiliriz.
Hayır, şimdi.
Şimdi bir tanesini kedi aldı.
Balık da, o kedi aldı deyince sanki köpeği kedi kaptı öldürdü diyorsun.
Tam işte balıktı. Bir tanesini kedi aldı. Diğerine ablam çok yemek verdiği için patladı balık.
Kimse bana balıklara her gün istediğim kadar yemek veremeyeceğimi söylememişti bu arada. Küçüktüm, bilmiyordum.
Diğeri de tavşandı. Taşınırken temizlik şey temize, temizliğe gelen kadına vermiştik. Daisy'ye bak.
Ne yapıyor? <laughs> Kalktı böyle kulaklar bekledi hemen. yüz gram. Tamam. Onu da eriteceğiz değil mi şimdi?
Evet.
Daisy de korktu. Daisy de buraya geldi. Neyse, bundan sonraki soru ne?
Ondan sonraki soru Ezgi Ege'den: hiç kardeşinle aynı kişiden hoşlandın mı?
Ya şu...
Biz şimdi aramızda dört yaş fark var. O yüzden Begüm'ün on iki yaşında hani kendinden dört yaş birisini beğenmesi birazcık enteresan olur.
Dylan O'Brien yaşında.
Benim bir öğretmenim var, tamam mı? Adam sanırsam böyle yirmi kaç yaşında? yirmi sekiz yaşında. Ondan sonra Begüm hani bizim de şöyle okulumuzda şöyle bir yer var. Düşün böyle katlı bir yer, ortası boş, altı kütüphane, yine görü yani böyle yukarı bakarsan böyle çapraz şekilde görebiliyorsun. Ben de bu boş yerde işte öğretmenlerle çalışıyoruz. Orası bizim sınıfımız olarak geçiyor. Ondan sonra Begüm de kütüphaneden o, o adamı görmüş ama adam yirmi sekiz yaşında ve yakışıklı değil yani.
Yuh.
Yakışıklı değil gerçekten.
Have you seen that jawline?
Begüm diyor bana böyle akşam geliyor. Sizin bir öğretmeniniz var diyor. Çok yakışıklı. Diyorum sen on iki yaş daha büyük adam. O yüzden hayır. E, şimdiye kadar hani ünlüler sayılmazsa hiçbir zaman kendi aynı çocuktan hoşlanmadık. Hani aramızda bir yaş, iki yaş falan daha fark olsaydı hoşlanabilirdik ama şimdiye kadar olmadı. Yağ eridi. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi bunu yağ yağı muza karıştıracağız.
Bunun içinde mi? Yağı bunun içine ekliyorsunuz. Bu arada bizim tarifimiz gerçekten çok karışık olacak. Bu eğer gerçekten bunu yapmak istiyorsanız bizim kullandığımız tarifi aşağıdaki linklere koyarım. Tıklayıp direktman gidebilir, bakabilirsiniz. Şimdi söyle bakalım. Ondan sonraki soru neymiş?
P N A R altında şey böyle. Yurtseven, Türkiye'de gezmeyi çok sevdiğiniz bir yer.
Tamam. Yani bizim Türkiye'de en çok sevdiğimiz şehir, hani ikimizin de doğduğu şehir olduğu için İzmir. Hem bütün ailemiz de orada. Ee, o yüzden İzmir'i ben çok seviyorum. Ama mesela hani böyle gerçekten hani turistik olarak gezme dersen Kapadokya'ya gitmiştik. O da çok güzeldi.
Evet.
Benim çok hoşuma gitmişti Kapadokya, böyle o kadar hani natürel, hani doğal ama öyle bir güzellik var ki benim çok hoşuma gitmişti açıkçası. Ve oradaki insanlar da çok iyiydi. <laughs> Orada bir otelin sahibi vardı.
Bir dede vardı ablam.
Bana Facebook'tan, ha o dede de var.
Ha.
<laughs> Bana Facebook'tan iki kere sordu o çocuk şimdi. yirmi beş yaşında falan da herhalde. Ben de on beş yaşındaydım. Bir de dede vardı. Ben de yaşlı insanları çok seviyorum ama hani böyle filmlerde gördüğünüz hani klasik böyle hani yaşlı Türk dedesi olur ya. Aynen ondan da ben de gittim onunla fotoğraf çektim ama adam kimseyle konuşmuyordu. Çok tatlıydı.
Fotoğrafta bak ablam böyle, dede de böyle.
<laughs>
Ew.
Teyze.
Daisy mi? Pantolonuma bak. <laughs> Alır mısın?
Ay.
Kabartma tozunu
Tamam. Kabartma tozu ne kadar olacak?
um, bir çay kaşığı. Dur.
Ah shit. <laughs>
Bir tutam tuz.
Dur ben öyle koyma, öyle koyma.
Ay çok şey fark ettim.
<laughs>
Diğer soru Happy iki Y ile, Smile'da iki E ile. En çok hangi konularda kavga ediyorsunuz? Ben senin aldığın yemeği yiyince.
Yemeğimi, benim aldığım her şeyi kullanınca. Her şeyimi.
Avokado sadece bir tane yedim.
Hayır, her şeyimi kullanıyor gerçekten.
Yuh.
Ben kendime bir şey oluyorum. Hatta böyle bazı şeyler oluyor. Hani oluyor ya böyle hani özel anlar için saklarsınız. Hani ne bileyim hani böyle hani sonra yerim işte bu çok güzel sonra yerim. O yiyor. Ben sonra yemek istediğim özel sakladığım şeyi yiyemiyorum. Ne kadar un koyacağız?
Onu daha koymuyoruz.
Ha, şu anda karı ne yapacağız şimdi?
Şu anda bunu çırpmamız lazım.
Tamam neyse evet. En çok benim o benim eşyalarımı aldığında kavga ediyoruz. Yumurtayı şey yapmayı hiç sevmiyorum.
Nihan altında dınk dınk.
<laughs>
<laughs> Üzülmez altında da dınk dınk. Boş zamanlarınızda neler yapıyorsunuz?
Boş zaman. Sen ne yapıyorsun boş zamanlarında?
Ben ya spor yapıyorum altta çünkü çok sportif bir insanım. Bilgisayarımda YouTube videoları izliyorum.
Bu yüzde doksan dokuz nokta dokuz olan zamanlarda.
Yuh. Sen ne yapıyorsun?
Ben Begüm'cüm video yapıyorum. Ondan sonra yorumlara cevap veriyorum. Ondan sonra YouTube'da video izliyorum. Bazen.
doksan, yüzde doksan dokuz.
Ha, yumurtayı ne yapacağız sonra?
Hmm. Ha, sonra şunun içine koyacaksın.
Bunun içine neden karıştırmadın?
E çünkü öyle diyor.
Neyse evet.
Kız ka Aydan nokta D S N kız kardeşinin hangi yanını seviyorsun?
<laughs> Ben bir düşüneyim.
Ay.
<laughs> Ben bir uzun uzun düşüneyim. En çok hangi yerini seviyorum? Bunu karıştıracağız değil mi?
Hayır hayır.
Aa.
Ay her şeyini önceden yapıyorsun ya.
E ne yapayım, koy şunu.
Sonra vanilyayı koyuyorum. Ben koyacağım bu sefer.
Tamam.
Vanilya bir çay. Bak ben nasıl yapıyorum.
Ee, çünkü o iki diğeri şeydi. Ee, neydi soru? <laughs>
Kardeşinin en sevdiğin yönü ne? Çok komiyim. O yüzden.
Komik, komik. Bir de çok komik. Bazen böyle Türkçe konuşurken en çok Begüm'le yaptığım şey Begüm'le herhalde dalga geçmek çünkü çok komik.
Ve ben bir kere benzin bitti mi dedim.
Begüm bir kere mi? O hayır, o en, en erken yaptığı şeydi.
Bir kere.
Yani en hani geçen hafta falan. Böyle benzincinin önünden geçiyoruz. Kayaktan gelmişiz, tamam mı? Begüm böyle. Benzinci, benzini de yeni aldım. Benzin mi bitti?
Benzin mi bitti?
Hayır ama çünkü yatıyordum, uyuyorum. Tam uyandığımda böyle <laughs> benzin.
<laughs> Benzin mi bitti?
Benzincinin oradan geçiyor. Bir de o kadar demedim. Benzin mi bitti de. Ay.
Begüm bir de görev adamı. Böyle hani Begüm'e bir görev verdiniz mi? Yüzde bir emin olabilirsiniz. Hani harfi harfine yapacak. Yani ama hani hiçbir şey değiştirmeden. Hani zor olsun saçma olsun hiçbir şey fark etmez, yapar.
Bir sürü kişi soruyor bunu. Kaç tane dil konuşuyorsunuz?
Kaç tane dil? Üç buçuk ikimiz de. İkimiz de Türkçe, İngilizce ve Fransızca bu derecede konuşuyoruz. Yani şu anda konuştuğumuz Türkçeyi konuştuğumuz gibi. Ee, bir de ben Almanca öğreniyorum ama Almancadan o kadar nefret ediyorum.
Sanki ben öğrenmiyorum yani.
Üç, ikimiz de üç buçuk dedim, tamam ikimiz de öğreniyoruz ama ben Almanca hiçbir zaman sevmiyorum ve hiçbir zaman yani hani Türkçe ya da Fransızca ya da İngilizce konuştuğumuz kadar konuşamayacağım, biliyorum yani.
Bildiğiniz dillerde üç tane cümle şey yapın diyor. İngilizce de söylemene gerek yok.
Onu sana söylediler, bana değil.
Ha tamam. Ne diyeyim?
Ne yapayım, bunu karıştıracak mıyım şimdi?
Ee, evet bunu karıştıracaksın. Dikkat et.
Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Ay.
Aa! Ah, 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 ah.
Tamam bu daha, daha şey yapma. Hadi yapacak. Ay sanki her şeyi o yapıyor.
Birazcık yardımcı olsaydın ya.
Şimdi şey ne hangi dilde söyleyeyim?
İlk önce Fransızca de.
Bonjour, je m'appelle mi?
Evet, tamam da dersen kameraya söyle ama. Bananayı bunu muzun içine muz eklemeyeceğimize emin misin?
Sonra ekliyoruz.
Tamam. Şimdi ekleyebilir miyim?
İyi ekle hadi.
Heh.
Ay öyle yapma.
Nasıl yapayım? Kaşık kaşık mı? Tamam tamam ben halledeceğim, ben halledeceğim. Sen Fransızca konuş. Hayır öyle yapma, ben öyle yapmak istememiştim. Karıştırırken.
Bonjour, je m'appelle Begum. J'ai douze ans. Almanca yapıyorum. <laughs> Almanca birazcık kötü ama neyse. Hallo, ich heiße Begum und ich bin zwölf Jahre alt. Ähm, ich liebe Schokolade. <laughs> Hi, my name is Begum. Ee,
Neden yabancı dilde konuştuğun Begum diyorsun?
herkes bana öyle diyorsa o yüzden.
Tamam, herkes sana öyle diyor diye işte.
İyi tamam neyse. I am twelve years old and I like chocolate.
Hallo, ich heiße Melisa und ich bin sechzehn. No. <laughs>
Sechzehn, ja, sechzehn.
Evet biliyorum. Und ich bin sechzehn Jahre alt und ähm, ich spreche nicht gut Deutsch. Ähm, darum habe ich nicht schlechte Noten in Deutsch.
Bir tane birisi kardeşinle ilk ne zaman tanıştın diyor.
Ben Begüm'le ilk
Bir ay önce tanıştık.
Aynen böyle dün gibi falan, dün değil mi?
Evet yani.
Dün falan tanıştık.
<laughs>
Bak ben dört yaşındaydım, hastanedeydik. Hatta hemşire galiba Begüm'ün ilk benim kucağıma ne vermişti böyle babamdan önce. Begüm doğduktan sonra o zaman tanıştık. Sonra böyle hep ayağımda sallıyordu ama tabii o anları hatırlamıyor. Hep kötüleri hatırlasın. Hep kötüleri hatırla.
Woman, woman iki üç E L dot R R iki E R L. <laughs> Bir kız kardeşine sahip olmak nasıl bir duygu?
Ya bilmiyorum ki yani şimdi sanki varmış gibi de sormanıza gerek yok bu soruları. Yok yani bilmiyorum.
Bak.
Tiana kim?
<laughs> Sana yolladım.
Tiana kim? Tiana kim? Tiana kim? Begüm, Begüm Tiana diye bir çocuktan hoşlanıyor.
Dilan'ın. Hayır ya. Dilan'ın L L iki.
Dur buna şimdi ne yapacağız? Onu şey yap ilk önce.
Hayır. Çikolata da koyacağız.
O kadar bitti mi?
Evet.
Aa. Tamam. Şimdi asıl e, tarifi çikolata yoktu. Ama kim çikolatayı tarifte sevmez açısından çikolata koyuyoruz. Hem de ceviz koyacağız içine birazcık. Böylece ne tadı daha güzel olur. İşte ben yemek yapınca işleri yarım bu şekilde yapmıyorum. Gayet hani karışık. Hani ben kendime göre uyarlıyorum.
İyi tamam neyse.
<laughs>
Dilan'ın L L ikinizin de hobileri ve fobileri.
Hmm, benim hobilerim video yapmak, sizlerle konuşmak. Ee, sırtımda muz mu var?
Evet. <laughs>
O nerede? Alır mısın?
Ya yapışmış. Alınmıyor.
Kötü mü? Bakayım. Aa, neyse işte. İnsan profesyonelce yemek yapınca böyle oluyor.
Üç gördüm profesyonel. Benim hobilerini söyle.
Yapabilirim. Ben küçük alanlarda sıkışıp böyle kalıp hareket edememeyi hiç sevmiyorum. Hiç.
Klostrofobik onun adı.
Tam belki herkes bilmiyordur.
Tamam, benim fobilerim uçan bö- böcek. Uçan böcek yani <laughs> uçan örümcekler. Ama yani uçması fark etmez yani uçan var. Senin de örümcekler yani.
<laughs> Her odamda bir şey oldu mu?
Bak.
Bir de herkes uyurken <laughs> ben Begüm'ü uyandırmışım.
Bak ben tam uyuyorum tamam mı? Ablam yatağında bir şey görüyor. <gasps> Be, benim odama koşuyor, yatağıma atlıyor. Belki örümcek var gelip öldürmüşsün diye ben de öldürmüyorum. Hobilerim de işte dans etmek, şarkı söylemek falan.
Şarkı mı söyle? O zaman şarkı söyle.
<laughs>
Begüm.
Pardon seni rahatsız etmek istememiştim. Sadece dudağından öpmek istedim. Dur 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 dur, öpeceğim öpeceğim dedim sana.
Öpeceğim öpeceğim dedim. <laughs> Şimdi
Buna koyuyorum.
Ee, yaptığımız karışımı bu kalıbın içine koyuyoruz.
<gasps> Ne yaptın?
Ne yaptım?
Bunu sen mi şey kestin?
Evet. <laughs> Ne oldu ki?
Gerçekten mi? Ya ben onu kesmiştim.
Ne oldu?
Burada şeyi vardı kapat. Ne?
Aa, gerçekten.
Evet.
Yaptığımız bu karışımı bunun içine koyacağız. Tamam, şimdi bunu böyle içine koyduk. Çok güzel görünüyor bence. Annemle babam benimle çok gurur duyacaklar. Şimdi bir saat boyunca pişme süresi olacak.
Şimdi temizleyeceğiz buraları.
Evet, şimdi bunları temizleyeceğiz. O yüzden yaklaşık bir saat sonra konuşuruz. Tamam, şimdi kekimiz pişti. Çıkardık fırından. Bayağı hani güzel bir şekilde pişmiş bence. Yumuşak da olmuş. Bakalım sevecek miyiz, sevmeyecek miyiz? Ne kadar seveceğiz, ne kadar sevmeyeceğiz? Size önerir miyiz artık yoksa bu sadece eğlencesine miydi? Bakalım. Şöyle gösterelim. Bence güzel olmuş ya.
Kamerada daha koyu gözüküyor.
Aynen, kamerada çok daha koyu gözüküyordur. Şöyle yaklaştırayım. Vay. Look at that. Hi teyze. <laughs> Bakalım nasıl olmuş. Dışı sanki birazcık yanmış. Ve sert olmuş. Ama daha böyle karamelize sert <laughs> olmuş bence. Güzel yani. Tavsiye ederim yapmanızı. Dediğim gibi bizim tarif her yerde oldu. Ama isterseniz alta linki koyarım. Bizim yaptığımız tarifin. Siz de oradan gidip aynısından yapabilirsiniz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ve bundan sonraki videomda konuşuruz. Bay bay.